Şekildeki ABCD ve BMNK eş dikdörtgenleri için AD 20. Eş olduğuna göre bu kısım 20 ise burası 20 zaten. Şunlar da 20 ve 20 olarak gelir. KE 15. O halde bakın burası alfa teta dersem burası alfa, şurası 90 teta, bir alfa teta daha geldi. Tetalar aynı 20'yi gördü. O zaman bu ikisi eş üçgen. Şu açıları sildim. Burası da 15. Şimdi geldik şuralara. Bakın şurası 25 öncelikle. Burası da 25. Şu kısma x diyelim. Bu bir kenar ne olmuş oldu? X artı 40. Burası 25. Buranın da x artı 40 olması için x artı 15 bulduk burayı. Şurası x. Yine x artı 15 de şu AE uzunluğuyla aynı. X artı 15. Şimdi bize ne verilmiş? Tüm şeklin çevresi 284. Önce ne yapalım? Kırmızı renkle devam edelim. Bakın burada bir 20 var. 15 var. 35 yaptı. Şuradan bir 15 geldi. 50. Burası 70. Devam ediyorum. Şuradan bir 90 oldu. Şuradan bir 15 geldi. 105. Şurası 15. 120. Bir 20 daha. 140 geldi. 140 artı ne kaldı? 1, 2, 3, 4 tane x'im kaldı. Tarıyorum hemen. Atladığım bir yer yok. 4x eşittir 284. O halde 140'ı karşıya atarsak 4x eşittir 144. Yani x'imizi 36 olarak buluruz. Buradan hemen önce şekli biraz temizleyelim arkadaşlar. Şurası kalsın. Şöyle bir silelim. Şunları sildik. Bakın buraya biz x artı 15 dedik. Demek ki şu AE uzunluğumuz x'imiz 36 olduğu için 51 olacak. Buralar kaçtı? 15'e 20 idi. Şuradan bir dik atarsam Öklit'ten bu kısmı 25 olduğu için şöyle 9'a 16 ayrılacak. Burası 12 olur. Şimdi ne yapalım? Hemen şurayı DK uzunluğu sorulmuş bize. Şöyle uzatalım. Biraz daha uzatmak gerekiyor. Şöyle uzattık. Burayı da uzattım. Pisagor'dan sorumuzu halledeceğiz. Şimdi şurası dik. Burası kaçtı AD'miz? 20 birim. Şurayı da yüksekliği 12 bulduğuma göre 12 burası. Yani şu DK'nın hipotenüs olduğu üçgen dik kenarlardan bir tanesi. Önce şöyle yazalım. DK'nın karesi, Pisagor uyguluyorum. 20 artı 12'den 32'nin karesi artı şu kısım nereye eşit? 51 artı şuraya kadar, bakın şurada bir dikdörtgen oluştu. 9 yani 60'ın karesi.
Şimdi tabii sayılar büyük. Bakıyoruz her ikisinde de ortak bir sayı var mı? 4. O zaman 4'ün karesi parantezine alıyorum ben bunları. Şuradan bir 8'in karesi gelecek. Artı 15'in karesi gelecek. Bakın zaten 8 15'ten ne gelecektir? 17'nin karesi. O halde burası 4'ün karesi çarpı 17'nin karesi, yani 68'in karesi olur. Yani DK kare 68'in karesi ise DK uzunluğu 68 birim olarak bulunabilir.